Merhabalar arkadaşlar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere ıspanaklı, mantarlı, beşamel soslu harika bir börek tarifim var. Yapımı da oldukça kolay. Hemen yapım aşamasına geçiyorum. İyi seyirler diliyorum. Öncelikle bir adet orta boy soğanımı küçük küçük doğruyorum. Yarım çay bardağı kadar sıvı yağımı tavama aldım. Soğanımı kavuruyorum. Soğanım kavrulurken 250 gram mantarımı doğruyorum. Soğanlarım iyice kavruldu, yumuşadı. Mantarlarımı üzerine ekliyorum. Mantarlarımın da suyunu salıp tamamen suyunu çekinceye kadar pişireceğim. Ve şöyle 350 gram kadar ıspanağım vardı. Hafif tuz serpiyorum. Fazla suyunu sıkacağım çünkü mantarlarda suyunu saldığı için ıspanağımın çok suyunu salmasını istemiyorum. O yüzden avucumun içine alıp fazla suyunu sıkıyorum. Mantarlarım tamamen suyunu çekti. Bir tatlı kaşığı salça ekliyorum. Salçamın da kokusu çıkıncaya kadar kavuruyorum. Ispanağımı ekliyorum. Ispanağımı 5-6 dakika kavuruyorum ve yeterli oluyor. Çünkü suyunu sıkmıştım. Bir çay kaşığı kırmızı toz biber, yarım tatlı kaşığı tuz ve biraz da kekik ekleyebilirsiniz arkadaşlar. Ben burada ekledim mi diye hatırlamıyorum ama ekleyebilirsiniz. Burada da yarım çay bardağı süt, yarım çay bardağı sıvı yağını kabıma alıp karıştırıyorum. Bunu yufkalarımda sos olarak kullanacağım. Bir adet yufkamı tezgahıma serdim. Sosundan döküyorum. Fırça yardımıyla her yerine gelecek şekilde sürüyorum. Yufkamı ikiye katlıyorum. İkiye katladığım yufkayı tekrar ikiye katlayıp keseceğim. Ve tekrar bölüyorum. Yani bir yufkadan 4 adet çıkıyor arkadaşlar bu şekilde.
Tekrar sosundan sürüyorum ve geniş olan ucundan kıvırıyorum. Rulo bir şekilde sarıyorum. Şöyle tam bitirmeden gördüğünüz şekilde içe doğru kapatıyorum. Kalan kısmını da içine katlıyorum. Ve bu şekilde şekil vermiş oluyorum. Ben 4 adet yufka kullandım bu malzemeye. Gördüğünüz gibi yapımı oldukça kolay. Ve arkadaşlar, eğer beni buraya kadar izlediyseniz, kanalıma hala abone değilseniz hemen şimdi abone olabilirsiniz. Şimdi bir yemek kaşığı tereyağımı erittim. İçerisine bir yemek kaşığı un ekliyorum beşamel sos için. Tamamen unun kokusu çıkıncaya kadar unumu kavuruyorum. Ve 1,5 su bardağı süt ekliyorum. Sütüm de tamamen göz göz oluncaya kadar, koyulaşıncaya kadar kaynatıyorum. Yarım çay kaşığı tuz, bir çay kaşığı da karabiber ekledim. Karabiber tamamen isteğinize bağlı. Ben beşamel sosa karabiberi çok yakıştırıyorum. Ve mantarlı ıspanaklı harcından içerisine gördüğünüz şekilde dolduruyorum. Üzerine kaşıkla beşamel sos döküyorum. Ve biraz şöyle bir kase kadar kaşar peyniri rendesi kullandım. Onu da üzerlerine koyup fırına vereceğim. Ben bu aşamada unuttum. Yumurta sarısı kenarlarına sürebilirsiniz arkadaşlar. Ben unuttum, sürmedim. Üzerine de çeri domates ve maydanozla süsleme yaptım. 180 dereceye ayarladığım fırına hafif pembeleşinceye kadar pişiriyorum. Bu da fırındaki görüntüsü, gördüğünüz gibi çok güzel kabarıyor ve çok lezzetli bir tarif. Ve böreklerim hazır. Yemek tadında bir börek oluyor arkadaşlar. Böyle doyurucu bir börek. Mutlaka deneyin. Çok lezzetli oldu. Kenarları böyle çıtır çıtır, içi yumuşacık. Afiyet şifa olsun. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.